Şimdi benim Paris'te üçüncü günüm. Bugün çarşamba, üçüncü günüm on Eylül. Şu anda Petit Palace'tayım. Bundan önce Victor Hugo'nun evine gittim. Victor Hugo'nun evini müzeye dönüştürmüşlerdi. Orayı video çekemiyorum. Ya çektim. Çektim iki video ama izin vermediler. Ben de evi bitiremedim o yüzden video olarak. Sadece iki partını da koysam çok saçma olur. Çünkü sadece bir dakika falandı yani. O yüzden şu anda Petit Palace'a geldim. Burası bir sanat müzesi olarak geçiyor. Ee, normalde önceden saraydı. Ama şimdi bir müzeye dönüştürülmüş. Neyse ben en iyisi, en iyisi şeye döneyim. Video, <laughs> videoya. Çok ses var. Lanet çocuk. Neyse ben devam ediyorum. Çok güzel sanat eserleri var burada. Büyük ihtimalle e, müzik koyacağım çünkü çocuk çok ses çıkartıyor.
Ah oui?
Non, maintenant, ils ont
Français.
Şimdi ben Petit Palace'tan çıktım. Buradan da e, Orsay Müzesi'ne gideceğim. Paralı mı değil mi bilmiyorum. Gidip gitmek arasında kararsızım ama bakacağız artık duruma göre. Şimdi burada oturup şu saraya karşı, zaten daha önce gösterdim. Öğle yemeği yiyeceğim. Bir de sandviç yaptım. Sandviç yiyeceğim. Atatürk kolyemle. <laughs> Memleketimi özledim ya. Şimdi dediğim gibi Petit Palace'tan çıktım. Çok güzeldi bu arada. Müthiş bir güzelliği var. Öğlen yemeğimi yedim, sandviçimi. Şimdi e, adını hala hatırlamadığım Alexander'ın üçüncü köprüsü. üçüncü Alexander Köprüsü'ne geldim. Burası da yine Paris'in ünlü köprülerinden bir tanesi. Buradan yürüyerek karşıya geçeceğim. Eyfel Kulesi'ni buradan görebiliyorsunuz bu arada. Ee, karşımda yine belediye binası böyle bir şey var mı bilmiyorum. Orsay da olabilir. Tam emin değilim. O yüzden yine bakmam lazım. Ama buradan bütün her şeyi çoğunlukla görebiliyorsunuz ve çok güzel. Yani şimdi hemencik çekeceğim. Hem arabalar geçebiliyor buradan hem de insanlar yürüyebiliyor bu arada.
Heh. Aslında şu anda Louvre'dayım. Ben daha önce Louvre'a geldim bu arada. Yani bundan önceki gün değil. İki, ya ilk geldiğim zaman da geldim. Ondan önce, ondan sonraki gün de geldim. Ama dediğim gibi çok bağırıyorlar bu Çinliler ya. Neyse işte. Ne söyleyeceğimi hep unutuyorum birileri bağırınca ve sözümü kesince. Neyse. Tripodumu getirmeyi unuttuğum için o yüzden videosunu çekememiştim. Ama bu sefer o günlerden daha kalabalık. Neyse. Şimdi videosunu çekebilirim. En azından sonra izleyebilmek için. Ya onun dışında fotoğraflarım falan var burada ama e, işte videosunu çekmemiştim. Ama Paris'in ikinci bölüm kısmına bu videoyu ekleyeceğim. Burada hırsızlık olayları biraz daha fazla oluyor çünkü daha kalabalık. O yüzden insanlar çok fark edemeyebiliyor olayları. O yüzden şimdi etrafı çekeceğim. Burası benim en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Hemencik e, bitireyim. Sonra eve gideceğim. Bugün pek bir şey yapmadım. Müzeler çünkü çok pahalı. Orsay Müzesi'ne gidecektim bugün ama Orsay Müzesi Ekim'in sonuna kadar kapalıymış neredeyse. Artık bir düzenleme yapılıyor ama ne, ne yaptı bilmiyorum ama Ekim'in sonuna kadar kapalı. O yüzden yapacak bir şey yok. Ee, Louvre'a girmeyeceğim zaten. Yani çünkü girmek istediğim yer Orsay'dı benim. Daha iyi bir müze. Herkes Louvre'u çok abartıyor evet ama hani benim girmek istediğim yer sahiden de Orsay'dı. Sanat müzesiydi çünkü. Onun dışında bugün girdiğim Petit Palace da çok güzel. Yarın gideceğim e, Amelie diye bir film var. iki bin bir yapımı Fransız bir kült filmi. Romantik komedi diye geçiyor. Şöyle romantik komedi diye geçiyor. Şimdi oranın çekildiği yerlere gideceğim. Bütün gün orada olacağım büyük ihtimalle. Sadece bayrağı buldum sonunda. Fransız bayrağını buldum. Bugün e, Café de Flore'ye de gittim. Ama hiçbir şey yiyip içmedim ya da oturmadım oraya. Zaten kalabalıktı. Otursam da her şey nereden baksanız on beş euronun üzerindeydi. Yani pek değmez ya. Evet, görünüşü çok güzel. Çektim. Bir hikayesi var. O da güzel. Ama onun dışında hani şişirdiğimiz fiyatlar başka bir şey değil yani. İstanbul'un aynısı bir durum. Şimdi ben bu e, olduğum yeri, Louvre Piramidi zaten şu az önce gözüküyor. Şurada gözüküyor. Evet ama otobüs geçti. Neyse, buradan bütün şeyi çekeceğim. Buranın çok güzel bir bahçesi var. Belki burada biz otururum. Neyse, devam edelim o yüzden. Bakalım duruma göre. Yarın da üçüncü kısımda çekeceğim. Sonra da Cuma günü Versailles'e gidiyorum. Versailles'i çekeceğim. Cumartesi günü free günüm. Alışveriş merkezi gezeceğiz. Orada bir yerlerde oturacağız falan fistan. O yüzden devam ediyoruz şu anda. Burası geçen zaman gösterdiğim Arc gibi olmasa da bu da e, Zafer Anıtı diye geçiyor bu arada. Ama bu biraz daha bu e, küçük olanı diyeyim size.
Bunu ben zaten gördüm ve fotoğrafını falan çektim. Diğeri daha yolun ortasında, daha, daha ne anlamda yani. Diğeri yolun ortasında duruyordu. Bunu da kapı gibi Louvre'un önüne almışlar. Zaten şurası da Louvre Piramidi. Yakınına gitmemiştim. Bugün yakınına gideceğim. Ee, etrafını, burası da müze olarak geçiyor sanırım. Müze olarak çevirmişler. Tamamıyla çok büyük bir alan. Burada zaman geçirmek istiyorsanız bir gününüzü heba etmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi çok da büyük e falan fistan bilemiyorum. Yarın zamanım kalırsa ve biraz da param kalırsa belki gezerim, dolaşırım yine. Ama dediğim gibi çok emin değilim çünkü benim asıl gitmek istediğim yer Versailles. Çünkü Versailles'in bir hikayesi, bir olayı var. Onun dışındaki insanlar böyle salak saçma iş yapmazlar veriyor. Şimdi ben şuradan gireceğim. Güneş gözlüğü de almadım. Bugün yağmurlu gösteriyordu. Gözüm full akıyor. Evet. Kamerayı da aşağıda tuttum. Çok güzel oldu. Buradan e, yakınlaşmadım hiç. O yüzden yakınlaşmam lazım. Buradan yakınlaşıp her şeyi kayda alacağım işte. Louvre'un içine girmek e, sanırsam çok e, hatırlamıyorum ama yirmi euro tarzı bir şeydi. Avrupa vatandaşıysanız ve yirmi beş yaşından küçükseniz müzelere girmek ücretsiz ya da üç euro beş euro civarında. Ama onun dışında hiçbir şekilde müzeye giremiyorsunuz para vermedikçe. Para vermeniz gerekiyor. Zaten yirmi beş yaşından büyükseniz her şekilde para veriyorsunuz. O yüzden şimdi şuradan bakalım. Yakınına birazcık daha yaklaşalım. Burada çok. Burada her gün sıra var bu arada. Yani kesintisiz her gün sıra var. Yani sıranın olmadığı günlerin bilmiyorum. Her seferinde Fransa e, her yıl turist alıyor. Yazın da alıyor. Kışın da alıyor. Her şekilde şey var. Abi kaç yaşında insanlarsınız yine şu pozu veriyorsunuz ya. Burası Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin savaştığı yerlerden bir tanesi. Benim aklıma hep bu çizgi film geliyor çünkü onların gezdiği yerlerdeyim. Onların durduğu yerlerdeyim şu anda. Ya onlar aslında durmadı. Onları oraya yerleştiren animatörler var ama yani benim aklıma sürekli o çizgi film geldiği için yani o yüzden Ben mesela şundan daha çok şuna gitmeyi tercih ederim. Eğer sahipten yükleniyorsa ya da grubun bir parçası değilse. Ki dediğim gibi bilmiyorum çok. Buradan içerisi gözüküyor. Burası büyük ihtimal fiskiyenin olduğu yer ama şu anda çalışmıyor. Yazın çalışabiliyor herhalde sanırım. Ama şu anda burada e, yaz kış biraz karışık. Ondan sonra Paris'in havası veya aslında şöyle söyleyeyim, Fransa'nın havası çok güneyde olmadığınız sürece pek e, anlaşılmıyor aslında. Güney şu an hala sıcak ama e, şu an Paris ortada sayılır birazcık. Paris ve Lille'deyken de hafif soğuk oluyor. Yani bir ara güneş açıyor sıcak, bir ara bayağı soğuk oluyor. Yani ne olduğu belirsiz buranın tam olarak ne olduğunu anlamadım. Çok güneşli oluyor. Şu an mesela e, bulutlu gözüküyor ama güneş var birazcık da. O yüzden gözlerim yanıyor benim. Yani herkes herkes şu tarafta fotoğraf çekiniyor ama aslında şurası boş. Yani ben mesela şurada fotoğrafım olsun isterdim. Şu üçgenin yanında değil. Yani. Ama üçgenin yanında da fotoğrafım var. <laughs> Ee, birkaç gün buraya, ikinci, buradaki ikinci günümde fotoğraf çektim. Evet, bir de şu şunun içine bakalım. İçerisi çok kalabalık ama. Hmm, burası e, kalabalık değil, şu resepsiyon herhalde. Şurayı detaylıca göstermeliyim. Hı. Neyse, buradan devam ediyoruz. Yarın da e, Montmartre, hala nasıl okunur bilmiyorum ama yarın video çekerken ismini koyacağım zaten hep. Her şekilde ismini koyuyorum her yere. Neyse işte yarın da oraya gidiyorum. Amelie'nin çekildiği yerlere. Ee, şey olarak ne hmm, hava durumunun nasıl olacağını bilmiyorum. Hava durumunun nasıl olacağını bilmiyorum ama az önce fotoğrafın önünden geçtim.
Hiç şuna dikkat etmedim ama Uğur Böceği ve Kara Kedi'de e, şu ark, şu, şu ark var mıydı acaba? Şurada küçük bir restoran var. Eğer fiyatları yazılırsa kontrol etmek istiyorum restoranı. Geleneksel kıyafetler varmış. Güzel gözüküyor. Önünü çekemedim, yanından geçti ama çok güzeldi. Ama içinde çok bir şey gözükmüyor. Çok çok var. Konuda çok çok oluyorsun aslında. Şu Creative Burası. Yanına bakayım. Şimdi burada menü var. En uygunu şu. Ee, yok. Şu. Dondurma. Evet. Genellikle fiyatlar biraz pahalı. Ya aslında burada alım gücü yüksek. Burada çok pahalı değil ama hani her şeyi Türk lirasına çevirince bütünüyle pahalı geliyor çoğu şey. Yani burada genellikle iki şey tercih edebilirsin. Bir öğrenci olarak geliyorsan ve yanında kredi kartın yoksa ve benim gibi biraz daha kısıtlı bir bütçeye seyahat edebiliyorsan o zaman ya müzeye gireceksin, ondan sonra kafelerden ödün vereceksin. Ya kafeye gir, müzelere asılacaksın. Benim durumumda ben ikisini de yapmaya çalışıyorum genel olarak. En azından güzel bir müze varsa girmeye çalışıyorum. Kafeye çok girmiyorum. Yani girdiğim tek kafe Starbucks'ta. Çünkü sanat var hem de telefonumu şarj edebiliyorum. Neyse. Bu, burası işte Louvre Meydanı. Louvre Müzesi'nin bulunduğu yer. Tamamıyla şu kısımları göstereceğim. Onun hakkında hiçbir fikrim yok. İnsanlar içeri girmiş ama burası üniversite. Sanırsam. Şimdi girmiş. Yok, üniversitedeymiş. altmış. Üniversite lafını görünce üniversite deyince altmış. Burası şurası kafe işte. Kafe yapmışlar. Biz buradan gideceğiz. Ondan sonra Evet. Etraftaki ve şeydeki tamam olsun. Şimdi rujum da çıktı derken aynı zamanda bastım orada, onu söylüyorum. Bu arada bazen ben basmadan konuşmaya başlayabiliyorum çünkü çok konuşuyorum. Yani neyse işte. Ee, etraftaki şeylere, detaylara önem vermeye çalışıyorum ve iyice yaklaştırıyorum ki. Yani bunların hepsi işçilik. Ve ben sahiden Fransa'nın e, mimarisini çok beğendim. Çok güzel bir mimarisi var. Ama çok yoruldum. O kadar çok Çinli ve Japon var ki artık şey yapamıyorum, hissedemiyorum. Hepsi bir anda gelmişler gibi. Hepsi de zaten birbirine benziyor dermişim de. Vallahi Japonları ve Çin, Çinlileri değil. Japonları ve şeyleri çok seviyorum. Korelilere. Neyse. Bundan sonra bitti artık burası. Ben eve gidiyorum. Biraz erken gideceğim. Çünkü yoruldum yani. Bütün gün, bütün gün dışarıdaydım bugün. Ve sürekli oradan oraya dolaştım. O yüzden bugün bitti. Artık vlogu da kaydettim ve yarın tek bir yarın bir ondan sonraki gün video var. Sonra da bitiyor işte. Neyse. Hadi görüşürüz. Yani bu artık son video. Başka bir şey göstermeyeceğim inşallah yani. Bay bay.